Merhaba, bugün sizlere mimari alanda yapılmış inanılmaz bir yeniliği, inovatif bir yaklaşımı paylaşacağım. Her geçen gün teknolojinin kullanımının yaygınlaşması sonrası birçok yeni fikir hayata geçme fırsatı buluyor. Bu videomuzda Kanada merkezli Life Size Plans isimli bir şirketin uygulamasını dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Hepimizin bildiği gibi genel olarak mimari tasarımlar, fikir, plan çizimleri ve sonrasında uygulama aşaması yapıldıktan sonra ortaya çıkmaktadır. Burada ortaya çıkan en önemli sorun ise uygulanan tasarımlarda karşılaşabileceğimiz zorlukların önceden belirlenememesidir. İşte bu aşamada yardımımıza teknoloji ve sanal gerçeklik kavramı koşuyor. Kısa zaman öncesinde sadece Amerika ve Kanada'da hizmet veren firma son zamanlarda hızla yaygınlaşarak Avusturya, Mısır, Fransa, Hindistan, İrlanda, Fildişi, Meksika, Umman, Filipinler ve Güney Afrika'da da şubeler açmaya başladı. Bu hızla gidecek olursa yakın zamanda ülkemizde de göreceğimiz uygulama kısaca şöyle çalışıyor. Mimarlık ofisleri gerçek plana uygun ölçülerde yaptıkları mimari çizimleri firmaya teslim ediyor. Firma ise sağladığı altyapı sayesinde planları gerçek ölçülerde simüle ederek içinde gezilebilecek bir ortam oluşturuyor. Firmalar oluşturulan sanal ortamda sanal gerçeklik ve arttırılmış gerçeklik kavramını kullanarak yapılan işin büyüklüğünü ve nasıl görüneceğini kendi gözleriyle görüyor ve istediği değişiklikleri hızla yapabiliyor. Sunulan hizmet ise genel olarak iki plan üzerinde çalışmaktadır. Birinci planda renklendirilmemiş bir ortam sunulmakta ve bu plan özellikle yapıların bölümlerini malzeme farkı olmadan görebilmeyi sağlamaktadır. Pencere, kapı gibi detayları standart şekilde görme fırsatı sayesinde malzeme seçimi öncesinde maliyet oluşturmakta kolaylık sağlamaktadır. İkinci planda ise ortamın değişik malzemeler sayesinde renklendirilmesi sağlanmaktadır. Bu sayede yapılan projede ahşap, metal, cam vesaire diğer malzemelerin kullanılması sonrası ortaya çıkan görüntüler incelenebilmektedir. Her iki planda da proje içerisinde değişik nesne ve eşyalar yerleştirmek mümkün. Peki sistem hangi projeler için kullanılabilir? Başta hastane, süpermarket, havaalanı, alışveriş merkezi gibi büyük projeler olmak üzere birçok projede bu sistemi kullanmak mümkün.
Bu sistemi ister mimar, mühendis, tasarımcı olun, ister evini düzenlemek isteyen ev sahibi olun, kullanmanız mümkün. Sadece iç mekanlar için değil, peyzaj, havuz gibi projelerde de kullanmak mümkün. Sistem bu anlamda oldukça pratik bir kullanıma sahip. Yapıların dışında yeni kurulacak olan restoranlar, kafeler, spor salonları ve sağlık merkezleri gibi projelerde de proje oluşturulmadan aletlerin yerleştirilmesi ve raf düzenlerinin yapabilmesini mümkün kılmaktadır. Peki sizler bu proje hakkında neler düşünüyorsunuz? Gelecekte bu proje Metaverse'ün çok gündemde olduğu bir zaman diliminde bizlere neler getirecek? Yorumlarda görüşlerinizi iletmeyi unutmayın.